Merhaba çocuklar. Bugün matematik dersinden örüntüler konusunu öğreneceğiz. İlk önce örüntü ne demekmiş? Buna bakıp dersimize başlayalım. Örüntü, nesnelerin, sayıların, cisimlerin, harflerin belirli bir kurala göre sıralanmasına denir. Yani nesneler, şekiller, sayılar, harfler belirli bir kurala göre yan yana sıralandığı zaman örüntü oluşturur. Örüntü oluşturabilmek için en az iki tane farklı öğenin kullanılması gerekiyor ve örüntünün bir kuralının olması lazım. Bunların ne demek olduğunu şöyle örnekler çözerek daha iyi anlayıp keşfedeceğiz. Bakın burada geometrik şekillerimiz var. Neler var? İlk önce kare, sonra daire, sonra bir üçgen var. Sarı kare, turuncu daire ve yeşil üçgen. İkinci kısımda da bunların aynısı var ve aynı şekilde sıralanmış. Kare, daire, üçgen. Sonra tekrar kare, daire, üçgen. Kare, daire, üçgen. Bakın burada kullanılan öğeler neler? Kare, daire ve üçgen. Bu üç tane geometrik şekil kullanılarak arka arkaya sıralanmış ve hep aynı kurala göre sıralanmış. İşte biz buna örüntü diyoruz. Bu örüntümüzün kuralı şöyle söylenir çocuklar. Bir kare, bir daire ve bir üçgenden oluşuyor. Başka örneklere bakalım. Evet, burada da iki tane yeşil dairemiz var. İki tane de pembe üçgenimiz var. Pembe üçgenden sonra tekrar iki yeşil daire gelmiş. İki yeşil daireden sonra tekrar iki pembe üçgen. Sonra tekrar iki yeşil daire ve iki pembe üçgen. Evet, bakalım bu örüntümüzün kuralı şu şekilde olmuş. İki daire, iki üçgen. Örüntünün kuralı budur. Bu kurala göre hep ilerlemiş. Daire ve üçgen geometrik şekilleri kullanılarak bu örüntü oluşturulmuş. Bunlar kaç defa kullanılmış bir bakalım. Şöyle şurası 1, 2, 3. 3 defa bunlar sıralanarak bu örüntü oluşturulmuş. Başka bir örneğe bakalım. Bir dikdörtgen, bir daire, iki üçgen. İki üçgenden sonra ne geliyor? Tekrar bir dikdörtgen. Dikdörtgenden sonra yine daire, daireden sonra iki üçgen. Üçgenlerden sonra tekrar dikdörtgen, dikdörtgenden sonra daire, daireden sonra iki üçgen. Hep aynı şekilde sıralanmış. Burada bu örüntü oluşturulurken dikdörtgen, daire ve üçgen geometrik şekilleri kullanılmış. Bu örüntümüzün kuralını nasıl ifade ederiz? Bu örüntünün kuralı şudur. Bir dikdörtgen, bir daire, iki üçgenden oluşmuş. Bu arada çocuklar bu örüntüleri yaparken renklerin de aynı olması gerekiyor. Bakın dikdörtgenler aynı renk, daire